Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Termodinamik kursumuzun ikinci ünitesinin dördüncü örnek sorusunu sizlerle çözeceğiz. Yani bir konsept sorusu, işin mantığını anlatmak için yine sözel üzerinden geçeceğiz. Hani hesaplama falan yapmayacağız. Patatesin fırında ısıtılması. Arkadaşlar ısı görüyoruz, fırın görüyoruz. Hani soru içerisinde. Fırın, elektrikli fırın şekilde gördüğümüz gibi. Elektrikli bir fırın var. Elektrik deyince yine termodinamik geliyor aklımıza. Çünkü bir elektrik enerjisi var. Isıtma deyince aklımıza ısı enerjisi geliyor. Termal enerji geliyor. Yani bu çok güzel bir konsept sorusu, bizi düşündürecek bir soru. Başlangıçta oda sıcaklığında bir patatesimiz var. 25 derece santigrat derecede. Fırında daha önceden anladığımız kadarıyla ısıtılmış ve 200 derece sıcaklığa getirilmiş. Fırının iç ısısı, şu anda fırının içerisinde hava var bildiğimiz gibi, vakumlanmamış, yani içerisinde hava var. Bu havanın, bu ortamın, hatta kenarlarının sıcaklığı 200 dereceye getirilmiş. Patatesi fırının içerisine koyduğumda ne diyor? Bu pişirme işlemi sırasında herhangi bir ısı transferi var mı? Tabii ki de bir ısı transferi olacaktır. Yani sıcaklık farkı olduğu her yerde ısı transferi gerçekleşir, doğru mu? Hani burada ısı transferinin detaylarına girmeyeceğiz. Isı transferi bildiğiniz üzere başka bir disiplin ve mühendislik ders, yani mühendislik okuyan arkadaşlarımız bunu ayrı bir ders olarak alıyorlar. Bu kanalımızda da inşallah biz de ısı transferi dersleri de çekeceğiz. Ama termodinamik içerisinde ısı transferini sadece, yani biz termodinamikte enerjiyle uğraşıyoruz. Isı transferi de enerjiyi transfer etmek, yani enerjiyi taşımakla alakalı yapabileceğimiz yöntemlerden bir tanesi. Biz enerjiyi 3 yolla transfer edebiliriz, 3 yolla taşıyabiliriz. Bunlardan birisi ısı transferi yoluyla enerji transferi, ikincisi iş yoluyla work transfer dediğimiz iş yoluyla enerji transferi, üçüncüsü ise mass transfer dediğimiz kütle yoluyla ısı transferi. Bunların hepsini enerji transferi, kütle yoluyla enerji transferi. Biz bu üç konseptin hepsini termodinamik içerisinde göreceğiz. Isı transferinin her ne kadar detaylarına inmesek de büyüklüklerini, ısı transferinin yani bir enerjinin aktarılması kapsamındaki bu büyüklüğü hesaplamamız gerekecek termodinamik sorularında. Ama işte conduction, convection, bir de radiation dediğimiz 3 ısı transfer şekli, yani temas ile, konveksiyon yoluyla ve ışınma yoluyla şeklindeki 3 ısı transfer yolunun detaylarıyla, formülleriyle ilgilenmeyeceğiz. Bu ısı transferi dersinin konusu. Bu soruda sisteme bakacak olursak, şekle bakacak olursak Çalışabileceğimiz bir sürü şey var. Yani mesela ben şurayı sistem olarak kabul edebilirim, değil mi? Tam içerisini. Ya da komple burayı sistem olarak kabul edebilirim. İşte atıyorum sadece patatesi sistem kabul edebilirim. Patatesi hariç tutup sadece havayı, içerisindeki havayı sistem kabul edebilirim. Havalarla birlikte duvarlarını işte paslanmaz çelik neyse hangi malzeme ise orayı da kabul edip öyle bir sistem kabul edebilirim. Yani bu soruda birden farklı sistem seçme şansım var. Bu soruda bana herhangi bir sistem tanımlanmadığı için soru eksik bir soru arkadaşlar. Hatta yani bize verilmesinin sebebi de bu. Böyle bir soru geldiğinde tabii sınavda böyle şaşırtmalı bir soru gelmez. Ama karşımıza böyle bir soru çıktığında vereceğimiz cevap şudur. Hangi sistemin baz alınacağına göre cevap değişmektedir. Şu anda da bize bir sistem verilmediği için bir sonraki soruda sistemler varsayarak hani bir sistem bize verecek ve soracak, onu cevaplayacağız. Ama burada herhangi bir cevap veremeyiz. Sistem tanımlanmadan arkadaşlar ısı transferi, işte iş var mı yok mu bunu cevaplayamayız. Çünkü bu göreceli bir şeydir. Sistemden sisteme göre değişir. Ama soruda bir mantık açıklayacak olursak burada neler olup bitiyor? Yani termodinamikte biz enerjiyle uğraşıyoruz değil mi? Elektrikli bir fırında neler olup bitiyor? Şu oluyor arkadaşlar. Fişle biz elektrik kaynağından işte voltaj, belli bir voltajda ve belli bir akımda bir elektrik alıyoruz. Doğru mu? Elektrik akımı oluşuyor. İşte bu akım bir iş yapıyor arkadaşlar. Elektrik işi yapıyor. Elektrik işinin formülü de yani şu an hesaplamalarına girmeyeceğiz ama V, I, delta T'dir arkadaşlar. Bu elektrik işinin formülüdür. Yani kaç voltaj, kaç amper akım, kaç saniye gerçekleşiyor. Bu elektrik işidir. Ya ortada burada bir iş var. Evet. Yani elektrik işi var. Bu elektrik işinden dolayı elektrik enerjisi ısı enerjisine, yani termal enerjiye dönüştürülmüş. Yani enerji form değiştirilmiş, format değiştirilmiş. Doğru mu? Isı enerjisine dönüşmüş. Bu ısı enerjisi sayesinde tabii ki fırının içerisi, fırının içerisindeki hava vesaire komple fırın içeride ısınmış. Doğru mu? Ya buradaki ısı transferi daha çok havadan ziyade yani şurada görmüş olduğumuz malzemelerden geçecektir. Çünkü havanın ısı transfer katsayısı çok düşüktür. Ama fırının tamamı içerisi komple ısınıyor. 200 dereceye getiriliyor. Bu da yapılan elektrik enerjisinin format değiştirmesi sayesinde oluşuyor. Sonra içeriye herhangi bir patates koyduğumuzda bir ısı transferi gerçekleşecektir. Yani patatesi sistem kabul ettiğimizde patates dışarıdan ısı alacaktır. Isı akışı yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru oluşacaktır. Ta ki equilibrium dediğimiz şey gerçekleşene kadar, yani termal bir denge oluşana kadar arkadaşlar.
Ya bu soruda kısaca bazı formatlara değinmek istedim. Tabii ki hesaplamalı zor sorular, bizi daha fazla düşündüren sorular gelecek. Şimdilik bu kadar anlatacaklarım. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.